Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Döner kavurma yapacağız. Uzun zamandır çok sevdiğim bir tarif. Bayram yaklaştı. Sizler için çok faydalı olacak. Buyurun malzemelerle başlıyoruz. Döner tadında kavurma için kullanacağımız malzemeler üç kilo beş yüz gram dana butumuz var. Tranş dediğimiz kısım. bir buçuk su bardağı süt kullanacağız. Karabiber, tuz, bir adet soğan. Etimizi bugün soslayacağız. Yarım gün dinlendireceğiz ve ardından minik minik doğrayıp güzel bir kavurma hazırlayacağız. Buyurun başlayalım. Etimizi aynı döner gibi açacağız. Önce şu üstündeki kapak kısmını çıkartalım. Bir tane uzun bıçak yardımıyla etimizi açıyoruz. Etimizin hepsini güzel bir şekilde ince ince açtık. Sosunu yapabiliriz. Sosumuz için bir tane soğanımızı rendeleyeceğiz. Rendelediğimiz soğanın suyunu güzelce sıkacağız. Posasını kullanmıyoruz. Dönerde bunları koymayacağız. Sadece suyunu kullanıyoruz. Bir buçuk su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı karabiber. Şu bir, şu iki, iki buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Sosumuzu karıştırdık. Etleri ekleyeceğiz. Bu gördüğünüz döner terbiyesi. Döner sosu. Döneri her yerde bu şekilde yaparlar. Et döneri. Tavuk döneri sosu biraz daha farklı. Etlerimizi sosa alıyoruz. Etlerin hepsini aldık. Güzelce karıştıracağız. Sosu yemesi gerekiyor. Biz bugün etimizi yarım gün dinlendireceğiz. Eğer bir gün dinlenirse daha da enfes olur. Etimiz hazır. Üzerini kapatacağız. Dolaba göndereceğiz. Yarım gün boyunca bekletiyoruz. Etimizi tam tamına yarım gün boyunca dinlendirdik. Artık doğrayacağız. Önce haşlayacağız ve sonra kavuracağız. Bakalım etimiz nasıl olmuş? Yakından göstermek istiyorum. Şöyle altlarını kaldırdığımızda etlerin rengi bu şekilde değişmiş olması gerekiyor. Çünkü soğan yavaş yavaş, yani soğanın suyu yavaş yavaş eti yumuşatmaya ve çürütmeye başlıyor. Etin rengi pembeden hafiften esmere dönmeye başlamış. Bunları şimdi güzelce doğrayacağız. Yaprak etlerimizi tezgahımıza alıp ince ince doğrayacağız. Şöyle böldüm. Bir de bu şekilde böldüm.
Tantuniye benzer olacak hafiften boyutu. Gördüğünüz gibi boyutlar bu şekilde olursa ideal olur. Etlerimizin hepsini güzel bir şekilde doğradık. Döküm tenceremizi ısıtıp etlerimizi kendi suyunda yavaş yavaş haşlayacağız. Ocağımızın altını yaktık ve sos tavamızı ocağın üzerine aldık. İçerisine iki yüz elli gram çekilmiş kuyruk yağını koyuyoruz. Birazdan bu kuyruk yağını eritip yağını kullanacağız kavurmamızda. Ve buradaki döküm tenceremiz de yeterince ısındı. Etlerimizi ekleyebiliriz. Etlerimiz zaten bayağı bir yumuşamış. Birazdan pişince de pamuk gibi bir et olacak. Şu an kapağını kapatmayacağım. Birkaç tur karıştırıp ardından kapağını kapatacağız. Buradaki kuyruk yağımızı da yavaş yavaş eriteceğiz. Etimiz pişiyor. Kuyruk yağımız eriyor. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Kuyruk yağını karıştıra karıştıra yavaş yavaş yağını çıkartmaya başladık. Çok az daha kavrulacak. Ardından ocağımızı kapatacağız. Ve şu an kavurmamızı ilk kez karıştıracağız. Şöyle hafiften hafiften alttan üste karıştırmamız gerekiyor. Kuyruk yağımız yeterince eridi. Ocağımızı kapattık. Birazdan kavurmamız hazır olunca kuyruk yağını süzüp kavurmamızı ekleyeceğiz. Son tur etimizi karıştırıp kapağını kapatacağız. Şu an gördüğünüz gibi bayağı bir sulandı. Aslında çok da fazla sulanmasını istemiyoruz. Çünkü etimiz sert bir et olsaydı çok fazla sulanmasını isterdik veya su takviyesi de yapardık. Ama bu et için çok su istemiyoruz. Çünkü çok fazla dağılıp parçalanabilir. Yumuşak bir et olduğu için. Etlerin rengi değişene kadar kapağı açık bir şekilde karıştırdık. Bu aşamadan sonra kapağını kapatacağız. Orta ateşte kavurmamızı pişirmeye devam edeceğiz. Etimizi kontrol edeceğiz. Kapağını kapattıktan sonra yarım saat boyunca kendi suyunda haşlandı. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Kendi suyunda haşlanmaya devam ediyor. Şöyle bir tur karıştıralım. Bu kavurmamızın pişme süresi de kısa. Öyle çok uzun saatler pişmiyor. iki üç saat boyunca pişmiyor. Ortalama bir saat on dakika, bir saat yirmi dakika civarında hazır oluyor. Tekrardan kapağını kapattım. Pişirmeye devam. Etimizi tekrar kontrol edeceğiz. Şu an tam tamına bir saat oldu. Suyunun azaldığını yavaş yavaş duyuyordum. O yüzden kontrol etmek istedim. Bakalım nasıl olmuş.
Evet, suyu bayağı azalmış. Etler de gayet yumuşak duruyor. Şöyle bir tanesine bakalım. Evet. Etler de güzel yumuşamış. Şöyle hafiften karıştırdım. Artık bu aşamadan sonra sacın üzerinde kavurmaya devam edeceğiz. Tencereden çıkartıp saca alacağız. Tenceremizi buraya aldık. Ve üzerine döküm sacımızı koyuyoruz. Etimizi buradaki saca döküyoruz. Suyunu biraz da burada çektireceğiz. Ocağımızın altı şu an orta ateşte. Yavaş yavaş suyunu çektireceğiz. Suyunu çektikten sonra erittiğimiz kuyruk yağını üzerine ekleyip birkaç tur kavurup ondan sonra tadına bakacağız. Yaklaşık on dakikadır da sac üzerinde kavurmamızı kavurmaya devam ediyoruz. Şu an bütün suyunu hemen hemen çekti diyebiliriz. Mutlaka bu tarifi imkanınız varsa denemelisiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Döner tadında mis gibi kavurma. Bu aşamada kuyruk yağımızı ekleyeceğiz. Biraz da yağ ile kavrulacak. Kuyruk yağımızı süzerek kavurmamızı ekliyoruz. İşte şimdi kavurmamızın tadı geldi. Yağ ekleyince etimizin rengi de geldi. Parlamaya başladı. Hemen hemen hazır sayılır. Birkaç tur kavuracağız yağ ile birlikte. Şöyle yanına güzel domates, biber, soğan doğrayıp güzel bir dürüm yapacağız. Efendim, kavurmamız tüm güzelliğiyle hazır. İnanın ki mutfağın içi burcu burcu mis gibi döner kokuyor. Şöyle son bir kez karıştırıp somun arasına güzel bir dürüm yapacağız. Ekmeğimiz de hazır. Küçük bir dürüm yapalım. Önce kavurmamızdan birazcık alalım. Bu yaptığımız kavurma hemen yemelik bir kavurma. Saklamalık değil. Çünkü içerisinde soğan olduğu için yapıp sıcak sıcak yememiz gerekiyor. Etimizi koyduk. İçerisine bir tane acı biber. Şöyle birkaç tane söğüş domates. Ve güzelce piyazlık soğan. Çok az pul biber. Yemeden yanında yat. Tuz tabii ki. Çok az da tuz atacağım. Farkındaysanız etimize tuz atmadık. Çünkü eti soslarken tuz atmıştık. Pişirirken tuz atmadık. O tuz da bunun için yeterli olacak. Dürümümüz hazır. Tadına bakabiliriz. Efendim müsaadenizle. Bismillah.
Bildiğiniz döner. Ne kavurma ne döner. İkisinin ortasında çok güzel bir lezzet. Hı hı. Kavurmamız gerçekten tek kelimeyle efsane olmuş. Tadı tuzu gayet yerinde, etimiz de pamuk gibiydi. İnşallah sizler de bu güzel tarifi Kurban Bayramı'nda denersiniz. Bayrama çok az kaldı. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Bugünkü videonun sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.